Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Komik videoları izliyoruz.
Dünyanın en komik videosu.
Annem bak doktor da söyledi sana. Birazcık dinleneceksin. Bu kadar kendini yormayacaksın. Uzat ayaklarını birazcık dinlen. Keyfine bak. Bu kadar yapma.
Bu ne lan? Tövbe.
Anneler asla dinlenmez.
Sivas, kamyon tır çeke kangal Sivas, Atlanta trap arabesk var biraz, Spotify, YouTube konser bir sal, turne ve yollar konser
Otobüste yer verdiğim teyze.
plan, TV'de kurtlar son ses biraz, eski bölümler konsey filan, İstanbul İzmir şuradan şura.
Dünya. Adam tepsiyle smaç bastı am.
Adamın tepsisi.
Canım senin
Adı Minnoş olan köpek.
küçük dost.
Arkadaşlar bazı videolara geçiyorum. Küfür var.
Küçük dost 15 4 asist.
O ne lan, arkada bir şey var lan. O ne oğlum öyle? Arkada sipsiyah bir şey var, gördünüz mü? Havada.
Adam gibi vites kaçmayı bulmuş. Adı Minnoş olan. Pazarda kalan son civciv. 10, 5, 3, 4. Asperox sarı güç, yasaklı reklam. Yaşı 3, gözüken 68. Böyle civcivleri olsun.
Yarın sınavım.
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Annem videoyu beğenmiş.
Sen hasta mı oldun?
Yok anne ya, hasta değilim. Boğazımı temizleyeyim. Anne ne yapıyorsun?
Sus! Hiç dikkat etmiyorsun. İncecik geziyorsun evde. O bilgisayarın başından kalkmazsan öyle hasta olursun işte.
Ne alakası var bilgisayar?
Nene tane, nene tane.
Hayır. Oku.
Nene tane, nene tane.
Sonunda Allah çarptı. Rahmetli namaz kılmayı severdi. Namaz kulesi. Kule yıkıldı.
Kule çarpıldı.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan. Oğlum resmen kendime aşık oldum lan. Bana gelmeyen kız da ne bileyim.
Sınavda kaldığım iki şık. Keloğlan'daki devler.
Keloğlan'ı gidelim.
Takla.
9.1 ve 8.6 deprem oldu. Sınavda kaldı. Dünyanın en komik
Kanka dondurma yiyebilir miyim?
Gülersen beğenirsin. 50 milyon karabaya Toros.
Alsana.
Kutuma kutu supari kutu Kutuma kutu supari lana kutuma kutu İmandari ketolai jamani dine.
Ha, bunu biliyorum.
Sağlam kalça, bebek gibi de büyüz. Allah'ım sanki büyü, boynunda şeytan tüyü, eşsiz bir parça. Gece benimle uyu, nasıldır uyu suyu diye düşünme, sonu çok güzel olacak.
Ne diyor ya?
Sağlam kalça, bebek gibi de büyüz. Allah'ım sanki büyü, boynunda şeytan tüyü, eşsiz bir parça. Gece benimle uyu.
Kuru fasulye.
Abi A101'i nasıl ikna ettin?
Abi hadi gidelim.
Kasiyer NPC.
Kasiyer internet.
Telefonu raftan aldı.
Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı.
Kral kıyafete de abdest aldırmış.
Görüşürüz. Abone olun, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Sol şeride geçti.